Sevgili öğrencilerim merhabalar. Matematikte böyle soruları yanlış yapıyoruz ya, en büyük sebebi işlem önceliğini karıştırmamız. Ben beş parçaya ayırdım. Bakınız. Önce üs alınacak, sonra parantez içi yapılacak, sonra çarpma bölme yapılacak, sonra toplama çıkarma, bir de soldan sağa doğru kuralı var. Bu en önemlilerinden birisi. Hocam bunları duyduk da bu soldan sağa ne demek? Bakın. Bununla başlayalım. Önce burayla başlayalım. Öncelik bunların, yani üs, parantez, çarpma, bölme, toplama, çıkarma. Peki çarpma, bölme. Bak çarpma, bölme ya da bölme, çarpma. Bu şekilde geldiğinde ne oluyor? Bizim öğrencilerimiz hemen önce çarpmayı yapıyorlar. Hocam çarpıyoruz. yedi çarpı iki on dört. on dört bölü on dört cevap bir diyoruz. Bak şimdi soldan sağa kuralı neden önemli? Önce ondan bir bahsedelim. Soldan sağa, yani bu taraftan bu tarafa doğru çözülür. Çarpmanın bölmeye, bölmenin çarpmaya üstünlüğü yoktur. Biz yazarken diyoruz ya, çarpma ve bölme yapılır. Hep çarpmanın önce yapılacağı ya da toplama çıkarma diyoruz. Toplamanın önce yapılacağı zihnimizde canlanıyor ya da öyle yer etmiş. Öyle bir şey yok. Ne var? Soldan sağa doğru. Bakın önce bölme var. İkisinin arasında çarpma varsa önce bölme yapılacak. Soldan sağa. on dört bölü yedi yaptığımızda burası iki çıkacak. iki çarpı iki yapınca da sorumuzun cevabı bir değil dört olacak. Önce burayı yapsaydık ne olurdu? yedi çarpı iki burası on dört olurdu. on dört bölü on dörtten cevap bir derdiniz. Neymiş? Çarpmanın bölmeye, bölmenin çarpmaya üstünlüğü yok. Soldan sağa doğru kuralı var. Bakın buyurun bir tane daha yapalım. on beş eksi on bölü beş çarpı iki. Şimdi burada bir çıkarma var. Burada bölme, burada çarpma var. Tamam. Çarpma, bölme, toplama, çıkarmaya göre önce. Peki kendi aralarında kim önce? Bölme var, çarpma var. Ne dedik? Soldan sağa doğru çözülür. Şurası önce yapılacak ama burada öncelik kimin? Kim geldiyse sol tarafa kim yakınsa onun. on bölü beş yaparsanız iki. iki çarpı iki yaparsanız sevgili öğrencimiz burası dört olur. Sonra da on beş eksi dörtten sorumuzun cevabı on birdir sevgili arkadaşım. Evet, önce bir soldan sağı hallettik. Bunların birbirine olan üstünlükleri yokmuş. Kim önce gelmişse onu yapıyoruz. Şimdi gelelim asıl meseleye.
Önce diyoruz ki üs alınır. Alalım. Bak beşin küpü var. Buraya yüz yirmi beş yapmalısın. Bu, burada bir ifade var. Burayı da beşin karesinden yirmi beş yapmalısın. Gördün. Üslü ifadeyi yaptım. Sonra ne diyor? Parantezin içine bak diyor. beş artı yirmi beş şurası ailece otuz olur. Buradaki parantez artık otuz oldu. Burası yine yüz yirmi beş. Burada ne var? Bir adet daha net olsun bölü var. Şimdi buradaki bölmeyi yaparsınız. yüz yirmi beş bölü beş yaparsanız şurayı yirmi beş bulursunuz. Bölme yapılabilir. Artı beş çarpı, buraya dikkat edelim lütfen. Buradan otuz çıkmıştı değil mi? İşte burası otuz. Şimdi kimde öncelik? Burada bir toplama var. Burada bir çarpma var. Bak çarpma bölme toplama çıkarmadan önce yapılacağı için sakın topladıktan sonra çarpma. Yani önce bir çarpıyoruz. beş çarpı otuz yüz elli. yirmi beş artı yüz elliden aranan cevap yüz yetmiş beştir diyoruz. Tamam mıyız? Bir tane daha yapalım. Bakınız dört artı dört çarpı dört eksi dört bölü dört. Parantez yok. Üst de yok. Nereye geçiyor sıra? Çarpma ve bölmelere geçiyor. Şurada çarpma olduğu için dört çarpı dört buraya on altıyı yapıştırabilirsin. Burada dört bölü dört var. Buraya da biri yapıştırabilirsin. Ne olur? Şu dördü yazıyorsun. Bunu unutma. dört artı on altı buradan da gelen birimizi yapıştır. Bunları topla. yirmi, biri çıkar. Bu sorumun cevabı on dokuzdur de kurtul. Gelelim bir tane daha soru çözmeye. Bakınız. on eksi on bölü on artı onun karesi eksi on. Parantez yok. Üst var. Üstlerle başlayalım. Şurada hemen onun karesi. Şuraya hemen yüz yazmalısın. Ne kaldı geriye? Artık parantez yok. Üstü de aldım. Çarpma ve bölme. Bakalım var mı? Burada çıkarma var, burada bölme var. Sevgili öğrencim, buradaki bölmeyi yapmalısın. on bölü on burası bir olacak. Karesini almıştım. Geri kalan toplama çıkarma. Şimdi gelelim şuraya. Bu onu yazıyorsun. on eksi buradan bulduğum biri yazıyorsun. Artı onun karesi yüzü yazıyorsun ve eksi onu da buraya yapıştırıyorsun. Eksi on artı onu götürür diyorsun. Sıfırladı birbirlerini. Eksi bir artı yüz, yani yüzden biri çıkarırsan bu sorumuzun cevabı doksan dokuz olur. Neymiş? İşlem önceliğini beş parçaya ayıracakmışsın.
Tabii ki bunlar çok önemli ama biz nereden başladık? Bu soldan sağa kuralından başladık. Çünkü kafamızda şu yer etmiş. Biz böyle bir ifade gördüğümüzde hemen ne diyoruz? Sanki çarpmalar bölmelerden, toplamalar çıkarmalardan önce yapılacakmış gibi. Hayır, sol tarafa kim yakınsa, sol tarafa kim yakınsa o yapılacak. Eğer soru şöyle olsaydı on dört çarpı yedi bölü iki olsaydı ne olacaktı? Buradaki çarpma sonra bölme yapılacaktı. Burada da anlaşalım. İşlem önceliği bu kadar sevgili arkadaşlarım. Ne yapın? Bol bol soru çözün ama kurallarımızı unutmayın. Şu arkadaşa dikkat edin. Sonra da diğerleri. Hadi bakalım. Hepinize başarılar diliyorum.